Aman tanrım, GTA 6 hakkında yeni bir görüntü sızdı. Merhaba arkadaşlar, bugün inanılmaz bir gelişmeyle karşınızdayım. GTA 6 hakkında yepyeni bir sızıntı ortaya çıktı ve bu sefer olayın kaynağı doğrudan Rockstar Games ofisi. Ofiste çekilen bu görüntülerde GTA 6'nın geliştirme aşamasında kullanılan bir Xbox Dev Kit'i açıkça görülüyor. Gelin bu görüntüleri birlikte analiz edelim. Geliştirici ekranında Lucia'yı görüyoruz. Grafikler ise dikkat çekiyor. 2022 yılında sızdırılan alfa görüntülerine oldukça benzeyen bir grafik yapısı karşımıza çıkıyor. Görüntülerde Rockstar ofisini görüyoruz. Ekranda GTA 6 açık ve Lucia'yı görüyoruz. Grafikler ise 2022 yılında sızdırılan alfa versiyonu oldukça benziyor. Bu da bu sızıntı videosunun daha erken tarihte çekilmiş olabileceğini gösteren bir detay olabilir. Bu görüntülerde kullanılan cihaz bir Xbox Dev Kit'ine bağlı. Bu sızıntı GTA 6 hakkında bugüne kadarki en dikkat çekici ve gerçekçi görüntülerden biri olarak öne çıkıyor. İlk defa bir sızıntı görüntüsünde Rockstar'ın ofisini görüyoruz. Yani bu sızıntının fake olma ihtimali oldukça düşük. Zaten yabancı forumlarda bilinen üyeler de bu sızıntının gerçek olduğuna eminler. Bu tür görüntülerin sızdırılması Rockstar için ne anlama geliyor? Geçmişte de benzer durumlar yaşanmıştı. Ancak bu sefer sızıntının ofisten gelmesi işleri biraz daha farklı kılıyor. Bu sızıntıya oyuncuların tepkisi ne olacak? İnternet forumlarında, özellikle GTA topluluğunda heyecan dorukta ve çok önemli bir detay daha var. Bu sızdırılan videoda Rockstar Games'in San Diego'daki ofisini görüyoruz. Bu da bu sızıntının doğru olma ihtimalini bir hayli yükseltiyor. Evet, sonunda yıllar sonra tekrardan bir GTA 6 sızıntısı gördük. İkinci fragmanı beklerken GTA 6 hakkında sızıntı düştü. Yani ilk defa bir sızıntı videosunda Rockstar Games'in ofisini görüyoruz ve sızıntı görüntüsünde askeri alanı görüyoruz. Tabi görüntünün Gator Case'ten olma ihtimali de var. Adaya benzeyen bir şey de göze çarpıyor. Sizler bu sızdırılan video ve görüntüler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.